Bana taş atmayı bıraksınlar, yaptığım işlere baksınlar, birazcık da e, oturma yerlerini kaldırsınlar demişti. Şimdi Türkiye'nin üç tarafı denizlerle, dört tarafı betonla kaplı. Cennet koyları da öyle. Üç tarafı cennet koylarla, dört tarafı betonla kaplı. Peki cennet koya ne betonu? Cengiz betonu. Nasıl? Şimdi bilen bilir, Bodrum'da Gölköy'de Cennet Koyu vardır. İşte o Cennet Koyu'nda marina yapımı için kepçeyle denize girildi. Zaten bölgede otel inşaatı için daha önce yeşil alan bırakmamıştı. Şimdi iki yıldır süren inşaatta denize göz dikildi. Peki o denizin nasıl bir ehemmiyeti var? Mesela Akdeniz foklarının yuvası ki Akdeniz'de toplam yetmiş tane falan fok var toplasanız en fazla. Koca Akdeniz'de. Onların yuvası, onları korumamız, kollamamız lazım. Ha, önemli değil, ruhsatsız, izinsiz marina inşaatı tam gaz devam ediyor. Birileri çok çalışkan, bizim gibi tembel tembel oturmuyor.
Önce yarımadadaki ağaçlar kesildi, tarihi eserlere zarar verildi. Şimdi de denizin içine kepçeyle giriliyor, beton dökülüyor.
Yasak olmasına karşın ağır iş makineleri ile Akdeniz fokunun da yaşam alanı olan bölgeye denize dolgu yapılıyor.
Ne yasaklar, ne arkeolojik sit alanları, ne de ender canlıların yaşam alanı olması onları durduruyor. Talan ettikleri doğa harikaları değişiyor. Bir gün Kaz Dağları oluyor, bir gün İç Anadolu'da bir köy ama geride bıraktığı tahribat değişmiyor. Bugün adres Bodrum Gölköy Cennet Koyu. Şirket yine aynı, Cengiz Holding.
Cengiz İnşaat'ın Cennet Koyu'nda, Kaz Dağları'nda ve Türkiye'nin pek çok noktasında aynı yöntemlerle önce küçük proje ve ÇED gerekli değildir kararlarıyla başlatıp ardından koylarını betona gömen bir rant zinciri kurduğunu artık herkes çok açık bir şekilde biliyor.
Otel inşaatı için iki sene önce doğal ve arkeolojik sit alanlarında altı yüz yetmiş sekiz bin metrekarelik bir alanda inşaata başlandı. Ağaçlar bir bir kesildi. Cennet yarımada betona gömüldü. Bu inşaatlar valiliğin yaz sezonunda başlattığı Ekim ayı sonuna kadar süren inşaat yasaklarında dahi sürdü. Yani ne yasak tanındı ne de doğa. İddiaya göre şimdi de Akdeniz foklarının yaşam alanı olan bölgede ruhsatsız ve izinsiz marina inşaatına başlandı. Güzeller güzeli koyda dev inşaat makineleri, kamyonlar, dozerler, kepçeler aralıksız çalışıyor. Marina inşaatı tam gaz sürüyor.
Cengiz İnşaat'ın Cennet Koyu'ndaki turizm projesini hazineye geri verilmesi gerektiğini, ihalenin iptaline dair kesinleşmiş Danıştay kararları var. Her şeye rağmen dinlenmiyor. Arada bir Cumhurbaşkanı kararnamesi ile bu yer tekrar özelleştirme idaresinin işlemlerini açık hale getiriliyor ve inşaat bitmek üzere.